İş arayanlar dikkat! Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü geçici süreli personel alımı yapacak. Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, İşkur üzerinden on ay yüz otuz bir fiili gün süreli elli iki personel alımı yapacağını duyurdu. dokuz Temmuz'da başlayan başvurular on üç Temmuz'da sona erecek. Başvurular w w w nokta iskur nokta gov nokta t r veya Alo yüz yetmiş iletişim hattı aracılığıyla yapılacak. Başvuruların sona ermesinin ardından istihdam edilecek personel on dört Temmuz Pazartesi günü saat on altıda Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde liste yöntemiyle belirlenecek. Belirlenen personel yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beş, otuz Nisan iki bin yirmi altı tarihleri arasında spor ve kültürel faaliyetlerin desteklenmesi faaliyetlerinde istihdam edilecek. Programa başvuru şartları da açıklandı. Açıklanan şartlara göre adayların İşkur'a kayıtlı işsiz olması, emekli maaşı almaması, öğrenci olmaması ve on sekiz yaşından küçük olmaması gerekiyor.